I feel good, you look great. I like you, I can't wait.
Hayır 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 yapma ya. Yapma yapma yapma. Hadi kesin eğlenceyi. Atlayın havuza arkadaşlar. Gir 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 gir. gir.
Ay dolu değil.
Ne dolusu? Dolu mu olup olmaması? Pislik içinde bu havuza kim girer?
Ay temizleyeceğiz. Sen temizleyeceğiz.
Arkadaşlar gel gel gel. Arkadaş şu pisliğe bakar mısın? Bana diyor ki dolu değil neyine gireceğiz? Önce temizleyeceğim sonra gireceğim. Gir içeri.
Önceki ve sonrası. Örümcek mi?
Örümcek o örümcek gel.
Çekil. Aa.
Ama senle ne uğraşacağım ya. Gir içeri. Hadi yüz. <laughs> İçi Allah aşkına gel gel. Şurayı bir çeksene. Oo zeminin pisliğine bak. Bunu nasıl çıkartacağız biz? Arkadaşlar hadi başlayın. Şortumları kaldırın. Yusra hadi Yavuz Selim bakmayın.
Çok, çok korkuyorum.
Hmm.
Yapma be.
Hadi kaldır temizleyelim de. Dolduralım yüzelim.
Tamam.
Kaldır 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 kaldır. Bunlar damlama sistemi. Bunun içine atmıştım ben.
Aa, aa.
Aferin aferin. Hmm, böyle çalışma. Hadi Yavuz Selim. Sen ablandan daha cesaretliydin. Ne oldu sana? Ha? Bakın yaz geldi. Yazın ortasına yaklaşmak üzereyiz.
Burada yiyeceğiz.
Biz hala havuzumuzu temizlemedik. Böyle olmaması lazım.
Arkadaşlar her yaz babam bu havuzu bize temizletiyor ya.
Ben sana bir soru soracağım. Sen temizlemesen kim temizleyecek?
Babam.
Yani ben ne diyeyim şimdi? Hadi Yusra şuraya doğru getir.
Arkadaşlar hiç temizlemedik havumuzu. Temizledik.
Bu da böyle burada ayakta süs gibi duruyor.
Evet.
Kim o? Adı ne süs gibi duran vatandaşın?
Yavuz Selim.
Öyle mi?
Öyle.
O da kabul ediyorsa sıkıntı yok.
Korkuyor. Oha!
Şunları şuraya atalım şöyle. Bunlar zaten toz toprak olduğu için yapraklardan bir şey olmaz.
Evet.
Ama şurayı açmamız lazım. Gider çok kötü. Burayı çeker misiniz Ceyda Hanım?
Evet Ceyda Hanım.
Arkadaşlar gider acayip kötü tıkanmış durumda. Gideri açmamız gerekiyor yoksa içerideki su hiçbir türlü dışarıya çıkmaz. Şundan şöyle çekelim. Çok kötü olmuş ya. Baksana şuraya.
Kancalar girmiş içine.
Her şey girmiş oğlum.
Şu kancaları çek. Bak şurada kanca var. Çek.
Şimdi temizlenecek hepsi merak etme sen. Havuzumuzu maviye boyamıştık.
Evet. Evet.
Zemini me- zemini şey olduğu için tutmadı.
Önceki ve sonrası yapacağız.
Fayans olduğu için. Fayansa tutmuyormuş boya. Betona tutuyormuş.
Evet.
Anne ya. Kanca.
Ya ne yapacak sana karınca?
Bir şey olmaz. Düşersek bu, bu kadar.
Yusra sen...
Yok.
Bir dakika bir soru. Yusra gece burada kalabilir misin?
Asla.
Niye?
Asla.
Ne gelir mesela?
Böcek.
Ee, ayıdan mı korkuyorsun, böcekten mi korkuyorsun?
Ayıdan.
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 Karşına ayıyla böcek çıksa hangisini seçersin?
Ayı.
<laughs> Böcekten o kadar mı korkuyorsun?
Eh, ne yapıyor? Sen hangisinden daha çok korkarsın sandım.
Hangisinden daha çok korkuyorsun?
Ayı.
Gerçekten mi? O zaman köpek mi, böcek mi?
Böcek.
Kurt mu, böcek mi?
Böcek. Böcek.
Yok ya. Yusra ciddi misin sen?
Ama böcek. Böcek.
Ceyda kaçalım mı? Bunlar burada kalsın.
Aa!
Arkadaşlar havuzumuzun gideri burası.
Evet.
Aa içinde su kalmış bunun.
Bırakma bizi.
Gelsin mi?
Gelsin.
Islanırsanız ağlamak yok.
Bir şey olmaz. Zaten yaz.
Çekil.
Aa!
Çekil hiçbir şey kalmayacak şimdi. Oo!
Bizi ıslatma.
Oo çok iyi oldu. Deliği açalım. Bak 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 delik nasıl açılıyor bak. Açıldı mı?
Açıldı.
Bakayım. Aa açılmış oradan bak akıyor.
Nerede açılmış?
Bakayım.
Ama sen de girsene.
Gireyim mi?
Sen de gir.
Ben gireyim içeriye. Ben tutayım derken kafamı atma lütfen.
Aa!
Öyle bir şey yapmazsın değil mi? Sana güveniyorum. Sen kameramansın kötü şeyler.
Gel.
Yapma. Yapma gözünü seveyim ben.
Yapma derken çocukları sağ.
Şöyle zemini de böyle yapalım çamurlar.
Oo. Hakikaten. Aa, ne kadar güzel bir zemini varmış buranın.
Böyle yapalım ki böyle buradan.
Oo, duvarın rengi çıktı dışarı be. Bu ne pislik.
Ay.
Bir şey olmaz sür.
Ben çorabımı bunu da.
Şuralar da kabarmış birazcık. Bak o kadar güzel ki bütün su oradan akıyor gidiyor. Iıı.
Dur dur çorabımı çıkarıyorum.
Bir şey diyeceğim. Şu şekilde yüzebilir misiniz burada bu suyun içinde?
Asla.
Bence yüzersiniz. Şimdi arkadaşlar bir güzel köpürtelim.
Ay.
Köpürt. Köpürt çok su oldu ama ya.
Oh mis gibi oluyor.
Sen de öyle bak.
Buraya gel.
Peki bakayım. İyi, çok pis. Acayip pis. Sıra.
Efendim çok kötü.
Çok pis değil mi?
Evet.
Yavuz Selim.
Ha.
Gel gel. Ağam gel. Ağam şurada Allah aşkına dur. Topa bir yerine gelecek.
Hı. Arkadaşlar küçükken ben camı temizliyordum, siliyordum böyle. Temizlik zamanı şarkısını söylüyordum. Ama o kadar küçükmüşüm ki. Kendi kendime şarkı uydurmuşum.
Duvarlara da duvarlara da hadi.
Hadi, hadi.
Hadi.
Aynı anda.
Hadi.
Hadi.
Ben de en sinir olduğu laf hadi diyorum ben.
Hadi.
Önceden hadi Yusra derdim. O şimdi hadi lafımın sinir olduğu için ben de yapıyorum artık. Hadi hadi hadi.
Nasıl sinirleniyor Yusra? At kızım at üstüme at. Oo.
Videoyu beğenip kanala abone olun lütfen.
Videoyu beğenin arkadaşlar.
Evet beğenin beğenin. Dur bir suları böyle bu tarafa çekelim ki oralarda.
Evet beğenin beğenin diye.
Tertemiz oldu ha.
Evet tertemiz oldu.
Hadi ne yapalım? Suyu açalım mı?
Açalım. Aa!
Ha, pardon pardon pardon.
Aa, sağladı. Evet.
Parladı mı? Aynen.
Anne. Ama arkadaşlar temizliyor.
İşimiz bitti.
Çok güzel.
Şunu da işimiz bitti.
Yapraklar kalmış ben yaprakları yapıyorum şöyle.
Çek pasta birisi çeksin şunları.
Bak şurada yaprak var.
Yavuz Selim.
Ver değişelim hadi.
Ben ne yapıyorum ya?
Hayır, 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 hayır. Hiçbir şey olmamış gibi bağırıyor. Ayaklarımı da tutsana. Benim de, benim de. Şunu da. Tamam.
Of vallahi ben çıkardım ama siz çıkartmayın. Allah'tan şu zeytin ağacı var da buraya gölgelik yapıyor.
Ben çıkartıyorum.
Biraz budadık bura komple kapanıyordu. Hiç su- şey gelmiyordu, güneş gelmiyordu. Oo. Nasıl?
Oh mis gibi.
Dur dur delik tıkandı delik.
Baba biraz doldurup biraz doldurup burada yüzelim mi?
Bunun biraz dolması yok mu? Bu nereden baksan 7-8 ton belki de 10 ton su alıyor biliyor musun? Şuraları da temizleyelim. Gelmez. Çok da hazrettirme duvara gelmesin. Heh.
Ben ben tutayım biraz.
Ya temizlik gibisi var mı ya? Şuranın güzelliğine bak ha.
Çok güzel oldu parladı eşekle.
Bana bakın. Bana bakın ya bir şey diyeceğim. Ben burada böyle havuzu dolduracağım, şöyle duracağım. Siz de bana içecek getireceğiniz, yemek getireceğiniz.
Yapıyor.
Duydunuz mu? Hayır, hayır, hayır yapma ya. Yapma, ayıp ediyorsun ya. Şurada iki dakika havuz yıkacağız ya.
Ya evet ya.
Yapma, yapma. Ya cidden ya. Ne anladım ben bu işten şimdi?
Ne yapıyor?
Biz... Annen de eğlenecek yeri tamam.
Diyor.
Sizi ıslattı mı? Sizi ıslatmamış ki sadece beni ıslattı.
Islattı.
Yapma yapma yapma. Yapma diyoruz ya.
Biz burayı temizliyoruz sen de orada eğleniyorsun.
Yalnız var ya, ya dur bir şey diyeceğim. Görev aşkına bak.
Su sıcacık.
Yiyorlar gene de iş yapıyorlar. Şurayı çekeyim Allah aşkına bir şey yapma dur. Ya üstü yok yok. Oğlum içeri taş atmışsınız ya. Bu ne? Taşın ne alakası var burada?
Aa, aa.
Hı.
Şuralar temiz. Hemen ayağımı yıkayayım mı? Yapma lütfen yapma.
Canınız çekti mi Yusra şu an?
Ne?
Burada yüzmeyi.
Evet.
Hem de ne.
Ha?
Hem de ne hem de ne hem de ne. Hemen yüzüyor.
Bir atayım.
Aa!
Deterjanla babanız.
Aa, baba gel.
Oo! Kızım onu sürme. Yusra onu ne sürüyorsun? Yemin ediyorum istediğin oldu biliyor musun? Aa!
Eğleniyoruz burada.
Yavuz Selim. Allah aşkına o dinozorların Yavuz Selim dinozor
Aşkım su sıcacık bir de yani.
Şurayı kapat.
dinozorların nesli tükendi sen dinozor musun?
Evet.
Niye öyle bağırıyorsun? Arkadaşlar da- daha fazla bir şey söyleme. Daha fazla ıslanacak bir durum kalmaz.
Sıcak mı diye bakacağım.
Bak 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 bak.
Sıcak.
İlla bir action yapacaksın değil mi? Hoşuna gidiyor böyle yap böyle böyle.
Aa, mis gibi.
Bununla işimiz bitti.
Mis gibi. Mis gibi.
Kafanı getir Yavuz Selim.
Şş, kapatayım yüzelim mi?
Evet.
Harbi mi?
Aa!
Şş, kapatayım mı?
Kapat biraz dolsun. Sakın ıslansın.
Şunu kapat da biraz şurada böyle debelenelim
Aa,
Hadi.
etrafa.
mis gibi.
Hadi al.
Bağırma ya, bağırma ya. Sinir oluyorum bağırma. Niye ağlıyorsun oğlum sen?
Üstünde bu vardı.
Bir şey değil o yaprak. Ya arkadaş yapraktan da nasıl korkuyorlar ben anlamadım. Havada bir toz uçuyor. Böcek diyorlar ya. Kendinize gel. Kendine gel. Kendine. Kendine gel. Kendine gel. Al ıslat oğlum. Al. Geç karşıya geç.
Yeter yeter.
Abi beni onu ıslatma. Ben kurtardım kurtardım kurtardım. <laughs> Bak yerde sürüklerim akıllı ol. Akıllı ol yerde sürüklerim yapma.
Ya çok üşüdüm.
Aa diye bak. Aa. <laughs> Öyle yapma. Dön arkana. O.
Mis gibi.
O. Her yerine girsin su tamam mı? Dön önde.
Ah.
Oh. Şuradan aşağıya ver o.
Ah. Biraz doldursana.
Doldu işte otur. Otur.
Ah mis gibi.
Aa, aa, tamam, al, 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 al.
Bana.
I feel good, you look great. I like you, I can't wait. I
Tamam doydunuz mu? Zaten her yerim ıslandı. Daha ıslanacak bir yerim kalmadı. Aman. Sizle ne uğraşacağım ya? Yat şöyle ya. Arkadaşlar ben bu videonun sonunu böyle... <laughs> Bu videonun sonu böyle olacağını biliyordum. Bir kişi ıslandıktan sonra geri kalan herkes ıslanıyor ve ondan sonra kendini bir salıyorsun. Oo. <laughs> Birazdan kaldırır biraz daha dolarsa. Oh mis gibi ya şuraya bak. Sen ne yapıyorsun? Sen beni şey mi zannediyorsun?
Ağız. Hayır ağzına da tıkacak şimdi.
Ha?
Öyle bir tutuyor ki.
Ay.
Al kardeş al.
Hayır hırsını alamadım. Gel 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 sok sok ağzıma sok. Hırsını içimde su, su eksik.
Al.
Kahretsin. Yok. Arkadaşlar. Oo.
Yavuz Selim bakayım sana. Yavuz Selim.
Mis gibi oldu.
Gel kızım sen eksik kaldın.
Topu.
Dön arkana.
Topu. Ay çok üşüdüm. Bana da.
Aa!
Git.
Mis gibi.
Önünü dön. Önünü dön diyorum sana ben. Önünü. Önünü dön. Yat yere.
Kulağına sokma çocuğu.
Şu zıplama kayarsınız. Hadi yat yere.
Oh.
Yat lan.
Oh!
Yat yere yat. Yat. Bitiremiyoruz ki çok eğleniyoruz çünkü. <laughs> Arkadaşlar havuzla birlikte kendimizi de yıkadık. Havuzla beraber her şey tertemiz oldu. Bir sonraki videoda havuzu doldurup challenge'larımız başlayacak. Videoyu neyle kalalım?
Beğenelim. Sevgiyle.
Kendinize bakın görüşmek üzere.
Bye bye.
Ne oldu?